Herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün yanımda ablam var. Ve arkadaşlar YouTube kanalıma hiç çekmediğim bir şey çekeceğiz. Burada Barbie'lerimin kıyafetleri var arkadaşlar. O zaman hemen videoya geçelim.
Merhaba arkadaşlar, ben gene geldim.
Evet. Şimdi taş kağıt makas yapacağız ablamla.
Evet, ilk kim başlayacak diye taş kağıt makas yapacağız ve ilk kazanan ilk çekecek. Bu arada şu benim Barbie'm, bu kardeşimin Barbie'si.
Evet.
O zaman başlayalım.
Evet. Hadi.
Şöyle gel. Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. Ya.
Berabere.
Baştan taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Berabere.
Ya taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Uuu, ben başlıyorum.
Evet, Mihrimah başlıyor. Bir tane çekecek.
Şimdi
Bakalım kimin kombini daha güzel olacak.
çektim arkadaşlar. Şimdi kenara koyuyorum.
Evet. Paketlerimizi en son açacağız. Öncelikle çekmeye
Ay inşallah güzel bir şey çıkar.
ya da açsak mı paketleri?
Tamam. Sen çek, beraber açalım o zaman.
Bence tamam. Sen şunu şöyle kenara koy. Evet, şimdi ben çekiyorum. Şöyle bakıyorum. Hangisinden enerji alırsam. Oy. Ben de şöyle bir yeşil paket seçtim.
Evet.
Bakalım.
<laughs> Açalım şimdi.
Evet, şöyle öne gel. Bu arada arkasında bantlarımız var. Bantları şöyle çıkarıyoruz.
Bir dakika, ben çıkaramadım.
Yırtabiliriz rahatlıkla. <gasps> Arkadaşlar.
Arkadaşlar bana bu çıktı.
Bana şöyle bir elbise, şöyle teker teker göstereyim. İlk sen göster.
Bana şöyle bir elbise çıktı arkadaşlar. Böyle. <laughs>
Bana da böyle bir elbise çıktı, mor.
Ya seninki çok güzel.
Çok güzel. Evet. Şimdi bunları böyle kenara koyuyoruz.
Evet, koydum.
Çöplerimizi de kenara atalım. Sonra toplayacağız tabii ki. Evet, şimdi o zaman sıra sıra gidelim. Sen de tekrar olsun. Böyle sırayla devam edelim.
Tamam. Seçiyorum şu an.
Evet, bakalım.
Böyle <laughs> pembe aldım arkadaşlar. Pembe rengini sevdiğim için uğurlu diye düşünüyorum.
Evet, ben de şimdi şöyle. Bu arada gözlerimiz açık, yani istediğimizi alıyoruz.
Evet. Çünkü zaten göremiyoruz içindekini.
Ben de sarı bir paket aldım.
Wow. Açalım.
Şimdi açıyoruz. Gel şöyle kameranın önüne. Evet, benimki biraz.
Ya hayır.
Evet, Mihrimah'a <laughs> kötü bir çanta.
Ya.
<gasps> Bana mor bir çanta.
Ya bu ne şans?
Kombinimle çok uyumlu.
Arkadaşlar şuna bakın. Arkadaşlar Allah aşkına bakar mısınız ya? Ne alakası var?
Evet, şöyle bir çantam.
Neyse. <laughs> Usanmadan devam edeceğiz.
Evet.
Şimdi yine bende oluyor değil mi?
Şu an şans benden yana bence.
Benden hiç değil arkadaşlar. Pembe uğurlu diye aldım, hiç uğurlu çıkmadım.
Evet. Şimdi. Ay, konuşamadım. <laughs> Şimdi tekrar sana.
Yalnız şunda da kıyafet vardı. Eleyelim bence. İki kıyafet olmaz.
Hayır, onu elemeyeceğiz. Bu arada 3 tane yeşil paketimiz vardı. Üçünde de kıyafet vardı. Bilerek onu farklı renk yaptık ki o şekilde çektik ama diğerlerini asla bilmiyoruz.
Onu da en son kime kalırsa alacak.
Evet arkadaşlar seçtim şu an, inşallah kötü bir şey çıkmaz.
Evet.
Sarı bir.
Kardeşim böyle bir paket. Şimdi ben de seçiyorum. Ben de bu sefer şöyle bu arada enerji almaya çalışıyorum.
Evet şu an.
Böyle bir paket pembe seçtim.
Bu sefer tam tersini seçtik.
Bakalım. Şöyle arkasından.
Açıyorum. Oo! Arkadaşlar kolye çıktı bana böyle.
Ben açamadım bu arada.
Hiç.
Yırtacağım.
Ben direkt yırtıyorum.
<gasps>
Ya bana şöyle bir kolye çıktı.
Ayakkabı.
Abla kolyeyi ben kaptım. Ne alakası olacaksa artık.
Şöyle iki çift.
Ben de şöyle bir kolye aldım.
Oy düşürdüm. Çok güzel bir ayakkabı çıktı bana. Bakalım. Güzel gidiyorum ben.
Tekrar seçiyorum ben.
Evet, sen gösterdin mi?
Gösterdim kolye.
Evet, Mihrimah seçtim.
Bunu seçtim.
Gene bir pembe paket. Şimdi ben bu sefer galiba şöyle bakıyorum canlarım. Sarı paketten kullanacağım şeyimi.
Ne seçeyim? Evet.
Açalım şimdi.
Yırtıyorum şu an direkt böyle.
Ben de bu arada burada açıyorum. Oh no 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 no.
Ya! Ya bu ne? Arkadaşlar. Boyunluk çıktı ya.
Şöyle bir bana da şöyle bir taç çıktı.
Uf.
Aslında mor detaylı ve bence yakışır.
Yalnız bu ikimizin de kombinine uymayacak bir alakasız şeydi ve bana geldi.
Evet.
Kurtuldun abla.
Şans.
İyisin yine.
Evet, şimdi tekrar sen de
Seçiyorum. Bunu istiyorum arkadaşlar.
sarı bir paket aldın gene.
Şöyle.
Şimdi ben bu sefer gerçekten şöyle ben de pembe bir paket alıyorum.
Arkadaşlar burada çok uğraştık.
Açalım gel. Evet.
Hayır.
Pembe bir paket.
<laughs> Ya arkadaşlar.
Ben de şimdi açıyorum.
Şuna bakın.
<gasps> Göz bandı çıktı.
Uyuyacağım abla, ne yapacaksın? Bana da tam tersi gözlük çıktı.
Şöyle biraz şöyle göster. Evet, gözlük. Bana göz bandı ne alaka ya?
Uyuyacak herhalde yolda.
Şöyle. Ay gerçekten çok kötü oldu bu.
Şöyle. Kombinim çok berbat gidiyor benim.
Şimdi tekrar sende.
Şu an bunu istiyorum.
Göster. Evet, pembe bir paket.
Evet, pembe bir paket.
Aa, ben de Şöyle bir paket, pembe bir paket seçiyorum.
Aa, en düzünü almışsın. Düz olmuş o.
Evet, açalım. İkimiz de pembe kullandık şansımızı.
Aa, ayakkabı çıktı bana.
Bu arada mesela iki tane ayakkabı çıktıysa kombinimize en uygun yakışanı seçebiliriz. Ama size de gene çıkanı göstereceğiz.
Evet, şöyle. Bot çıktı.
<gasps>
Hayır.
Bakar mısınız? Düştü bir tanesi.
Ya bana şöyle ayakkabı çıktı. Ne alakaysa.
Bana da çok güzel. Şöyle göstereceğim bir saniye. Şu elimdeki paketi bırakayım.
Arkadaşlar bu arada bunun içine bilerek bir çirkin bir de güzel koyduk.
Şöyle bakar mısınız?
Topuklu. Ya bir de bana bak ya.
Topuklu.
Bu ne bir şanstır.
Muhteşem bir bot çıktı ya.
Bana böyle çıktı arkadaşlar.
Gerçekten.
Benimki de topuklu ayakkabı.
Evet, şimdi bakalım yavaş yavaş paketlerimiz azalıyor.
Evet.
Bakalım nasıl bir şey olacak. Evet, sen çek tekrar ablacığım.
Ben bunu istiyorum. Belki üst değiştiririm diye bunu aldım.
Evet. Kardeşim şu anda yeşil paket. Ben de seçiyorum, seçiyorum, seçiyorum. Şöyle bir sarı paket alıyorum zaten. Şöyle sarı paketlerimiz kaldı hep. Evet, açalım, gel bakalım. Gerçekten çok zor bunların açılımı ya.
Hayır.
Bornoz çıktı.
Bornoz.
Göster.
Dur bir dakika şunu. Öyle normal.
Bana da bu arada tarak çıktı. Bu tarağı şu amaçla koymuştuk arkadaşlar.
Elimize takacağız.
Eline süs olarak takacaktık.
Ya arkadaşlar ya bu bornozu takmıyorum, evet.
Bornozu üstüne giyeceksin ama kıyafet zorunlu. Bornozu onun üstüne şey olarak
Yo, istediğini giyebilirsin dedim.
giyeceksin. Yapacak bir şey yok. Ben de bu tarağı takmak zorundayım.
Ya.
Sadece bu ayakkabılarda arkadaşlar geçerli bir şey. Çünkü ayakkabıları üst üste giyme şansınız yok yani.
Aa, evet doğru.
Evet, şimdi sen de tekrar.
Ben seçiyorum.
Evet.
Şu minikten çok şüpheleniyorum.
Birimize
Almıyorum onu o yüzden.
<laughs> bir tane fazla gelecek.
Onu da ben alacağım mecburen.
Evet.
<gasps> Hayır.
Ben de böyle bir sarı paket seçiyorum.
Şöyle. Onu boş bırakalım. Ben de almak istiyorum. Evet, açalım.
Ve şöyle
Abla biraz kameraya gel.
biraz yırtarak açıyorum.
Açamıyorum.
Evet. Ama mesela ben şimdi bunda da bir seçim yapmak zorundayım.
Oh no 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 no.
Bana çünkü uyku gözlüğü de göz bandı da çıkmıştı.
Oh no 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 no.
İkisini üst üste takamayacağım için tabii ki birini seçeceğim. Bana böyle bir gözlük.
Arkadaşlar ama ayakkabı değiştirebilirim değil mi abla?
Ayakkabıyı üst üste giyemeyeceğin için tabii ki bir tane seçmek zorundasın.
Evet arkadaşlar terlik çıktı ya.
Evet, son bir paketimiz kalmıştı. Onu da sen almak zorundasın. Çünkü sana sıra sende. Bu arada bunu da kaldırıyorum.
Şöyle.
Ne çıktı? Toka. Toka çıktı arkadaşlar ya.
Evet, şimdi biz durduralım. Barbie'lerimizi giydirelim ve en son sizlere tekrardan gösterelim.
Evet.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi biz yaptık. <laughs>
Gerçekten çok çirkin oldular bence.
Yani bu aşırı çirkin oldular. Şimdi kalanları gösterelim.
Evet. Şöyle ben bunu takamadım tabii ki yani.
Şöyle iki tane şey terliğimiz.
Biraz şöyle yukarı göster.
Şöyle terliklerimiz çıktı bana.
Terlikleri de giydiremedi. Ben de şöyle iki çift ayakkabım vardı. Bunları da giydiremedim.
Aslında düşündüm ben bornoz giydirsem mi diye. Şöyle bornoz çıktı. Arkadaşlar bu arada bu bornoz şey kolu yok yani öyle.
Evet, bu arada buradaki, yani bana göre sol taraftaki Barbie benim.
Evet.
Bana göre sağ taraftaki Barbie de kardeşimin. Siz de yorumlara yazarsanız hangimizin Barbie'si daha güzel olmuş diye.
Arkadaşlar nasıl ama? Süper yani.
Evet, ben de bir tık yakından şöyle getireyim.
Ya ayakkabının arkadaşlar yüz tipi çok fena bir şey oldu.
Gördüğünüz gibi böyle. Şöyle tekrar koyalım buraya. Evet, siz de yazarsınız. Bence ikisi de çok komik oldu. Biz de bu yarışmayı yaparken çok eğlendik. Evet, artık kapanış yapabiliriz.
Ay. <laughs> Koyamadım ya.
Ben şöyle onu koyayım. Pardon. Tamam, çantayı da şöyle eline.
Çok iyi ya. Artık ağırlıktan dengede <laughs> durmuyor ya.
<laughs> Tamam, olduğu kadar bir şey olmaz.
Evet arkadaşlar, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Hepinizi çok seviyoruz.
Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşürüz.